Bu sapanın özelliği nedir?
Bu sapan her diyeyim sana delikanlının eskiden kullandığı, çocuğun kullandığı bir alet. Yani bu el becerilerini geliştiren bir alet. İşte eskiden biz bunları serum lastiğinden yapardık. İşte onları da birkaç defa çektiğin zaman çürürdü, kesilirdi. Mesela ıslandığı zaman, ama bu tamamıyla doğal. Ahşabı da Karadeniz'de olan bir balın ahşabıdır. Bu deli balı vardır yani, böyle yediğin zaman adamı delirten bir bal vardır. En fazla bir şeker kaşığı yiyebilirsin yani. Çay kaşığı, şeker kaşığı. Ondan fazla yersen başlarsın bir kişi, üç kişi, dört kişi görmeye. Gözünü hastanede açarsın.
Deli bal zehirlenmesi bölgedeki doktorların da iyi bildiği bir durum. Her yıl onlarca kişi deli bal zehirlenmesi nedeniyle hastaneye kaldırılıyor.
Onun ahşabıdır, çok sağlamdır. Öyle kolay kolay kırılmayan bir ahşaptır. Bizim Trabzon yöresinde buna komar derler. Komar veya cifin adı geçer. Ama başka yerlerde ne derler bilmem. 300 metreye taş atar. Bu işte meyve düşürmek için işte ondan sonra ne bileyim denizde biz mesela bunlara misina bağlarıp denize atmak için kullanırız. Ondan sonra işte kuş, eskiden kuş da vururduk bunlarla, pişirir yerdik tabii.
Evet.
Öyle bir alet diyelim. Ama bu kauçuktur. 300 metreye taş atar, 50 metrede pert eder.
Sapanı merak edenler de var. Demek kullananlar da var hala.
Evet, tabii. Bizde herkeste vardır. Nostalji olarak biz bunu getiriyoruz fuarlara.